Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte bakıcılık yapacağım. Bu kocaman ikrama, gerçek bebek kıyafetleri giyen ikrama bugün bakıcılık yapacağım. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. O zaman hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi ilk önce bir yatıralım bebeğimizi, dinlensin. Evet arkadaşlar, böyle bir kocaman bir sedir çıkarttım. Şimdi üstüne bir şeyler sereceğim. Evet arkadaşlar, serdim, böyle oldu. Orada da bizim içinde eşyalarımız var bebeğimin. Tek bebeğimin eşyaları var. Arkadaşlar belki rüzgardan dolayı fazla sesim gelmiyor olabilir. O yüzden tam ayarlayamıyorum rüzgarın sesini. Şimdi yastığım olmadığı için böyle bornozunu şey yaptım. Şimdi yatırıyorum bebeğimi. Böyle. Üstünü örtmeyeceğim çünkü hava esiyor yeterince. Yani ılık, iyi. Şimdi pış pış iyi geceler. Evet arkadaşlar, bebeğim uyudu. Üstünü bornozla örttüm. Şimdi ona ne yapalım? Kıyafet ayarlayalım. Arkadaşlar bebeğime bunları seçtim. Böyle bir tane at. Onun üstü ve üstüne de banyo yapacak diye bir ceket. O zaman banyo suyunu hazırlayalım. Ne oldu kızım? Arkadaşlar bebeğimiz uyandı. Şimdi ona yemek verelim, o zaman öyle banyo suyunu hazırlayalım. Evet arkadaşlar, bir şeyler yedirdim ve şimdi ağzını da sildik. Şimdi banyo suyuna geçelim. Evet arkadaşlar, şöyle bir lehende yaptıracağım. İlk defa lehende yaptırıyorum. Şimdi suyunu hazırlayalım. Evet arkadaşlar, içine ıslak bezle iyice temizledim. Evet arkadaşlar, dolduruyorum. Evet arkadaşlar, suyu yarıya kadar doldurdum. Arkadaşlar onları böyle kovalara kattım. Güneşte ısınsın biraz, ondan sonra başlayalım duşa. Evet arkadaşlar, böyle banyomuza hemen başlayalım. Evet, ilk önce banyo köpüğümüzü dökelim. Evet arkadaşlar, banyo köpüğümüzü döktük. Şimdi bir kova su dökeceğiz. Ve suyu katınca böyle köpürdü. Şimdi bebeğimizi giydirelim. Evet arkadaşlar, bebekimizi soyduk, götürüyoruz. Evet, hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, köpükledim ve şampuanı döktüm. Şimdi çitileme zamanı. Evet arkadaşlar, köpükledim ve şimdi durulayalım. Evet arkadaşlar, saçını duruladım. Şimdi krem süreceğim. Evet arkadaşlar, kremledim ve şimdi tarakla tarayacağım açılsın diye. Evet arkadaşlar, bebeğimi yıkadım. Şimdi giydireceğim. Önce kurulayalım. Evet arkadaşlar, iyice kuruladım. Şimdi giydirelim. Evet arkadaşlar, giydirdim. Şimdi kuaförlük zamanı. Evet arkadaşlar, ucundan alma zamanı. Evet arkadaşlar, azıcık ucundan aldım ve ara makas attım. Şimdi bağlayalım. Evet arkadaşlar, saçını da yukarıdan topladım. Kuaförcülük de tamamdır. Şimdi sırtımızı çantamızı taktık ve aşağıya eve iniyoruz. Bebeğimizi uyutmaya. Görüşürüz arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayınız.